Titreme, yani görüntü titremesi arızaları ile ilgili daha önce bir video yayınlamıştım. O videoda kof üzerinde neşterle kesilecek olan bölümü göstermiştim sizlere. Şimdi sürekli olarak yorumlarda Adem Hocam aynı zamanda bunların bantla yapılan bir yöntemi de varmış. O konuda da bize bilgi verir misin şeklinde geri dönüşler olunca önüme de böyle bir fırsat geldi, anlatayım istedim. Bu televizyon aslında arızalı. Yan tarama hattında kapılardan bir tanesi kısa devre. Dolayısıyla interlace tarama teknolojisine göre her oraya satır geldiğinde maalesef e, görüntü titreme yapıyor. Hemen olayın nasıl bir e, işleyişte olduğunu göstereyim size. Öncelikle enerjiyi kesiyorum. Şimdi burada araya bir fotoğraf giriyorum hemen. O fotoğrafa dikkat edin. Evet, fotoğrafta gördüğünüz bölüm şurası. Buradaki kof. Yelda Hanım, yanaşalım size zahmet. O fotoğrafta gördüğünüz yer burası. Özellikle işaret attım. Buradaki flex'i kaldırıyorum. Geri çekiyorum. Şurada görmüş olduğunuz o meşhur bant yönteminde bu bantı dokuz ve on numaralı hatlar, dokuz ve on numaralı hatlardan bu bantı ayırıp tekrar flex'i yerine takıyorum. Evet, flex'i yerine taktım. O minicik bant elimde. Televizyona enerji veriyorum ve bantın olmadığı şekliyle televizyonun nasıl bir arızası var onu göreceksiniz. Kulaksız panel, kulaksız panel olması nedeniyle yan koflara yine müdahale edemiyoruz. Gördüğünüz gibi aslında Kanal D logosu yukarıda olmasına rağmen ben hemen şuradan hemen açtım. Giriş listesi yazısını belli periyotlarda aşağıda da görüyorsunuz. Gidiyor, tekrar gelecek ve yine gidiyor. İşte bahsettiğiniz bant yöntemi bu. Şu minicik bant ile. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Hangi sıralamaya göre yapıyoruz? Neye göre biz bunun kararını vereceğiz diye soruyorsanız cevap şu. Hangi kapı olduğunu teknik olarak bilebilmeniz mümkün değil. O yüzden iki hattı birbirinden ayıracak genişlikte minik bir bant alıyorsunuz ve flex'in uç kısmından başlıyorsunuz, deneyerek sağ tarafa doğru gidiyorsunuz. İkişer ikişer kapatarak ilerleyin. O kapının olduğu kısa devre hattı bypass ettiğiniz an az önce gördüğünüz gibi, hatta şu an yine takayım bunun yerine. Merceğini indiriyorum. Ben göremem.
Evet, enerjiyi veriyorum. Bakın hiçbir şekilde görüntü alamadık. Yani başarısız bir nokta. Çekiyorum ve kaydırma yapıyorum şimdi. Evet, bantı taktık. Fişimizi takalım. Bakalım. Logo normal geldi gibi. Şimdi bir de az önceki sahneyi açalım. Smart bölümünü. Ekran bir gelsin önce. Kanal logosu normal bastı. Aşağı tarafta tekrarını görmüyoruz. Tekrar kontrol ediyorum şimdi. Evet, burası da gayet normal çalışıyor. Sonuç itibariyle şeffaf bantla televizyon tamiri yapılır mı? Yapılmaz. Bu bir tamir faaliyeti değil. Bu sistemdeki bir açığı bypass etmekten başka bir şey değil. Burada gate kısa devre, kapı kısa devre, o arızalı. Tarama teknolojisine göre oraya her okuma sırası geldiğinde o kısa devre nedeniyle maalesef görüntü tekrarı ve titreme yapıyor. Bu koşullarda flexler üzerinde bantı gezdirerek oldu olmadı şeklinde çok basit bir işlem olarak görülse de biraz sabır istiyor. İki hattı birbirini örtecek kadar bir bant, bazı durumlarda üç hattı birbirini örtecek genişlikte bir bant. Olmadı bir hat kaydırıyorsunuz, tekrar deniyorsunuz. Olmadı bir hat kaydırıp tekrar deniyorsunuz. Fakat doğru noktayı bulduğunuzda panelin değişmesi gereken ve takriben iki bin iki bin beş yüz lira bantlarında size masraf çıkarması gereken bir durumda aslında bir koli bandı, bir şeffaf bantla bu işi çözebiliyorsunuz. Tamirci arkadaşlar için de aynı durum geçerli. Lütfen bu gibi durumlarla ilgili e, boşu boşuna ürün sevk etmeyin ki tüketiciler de gereksiz yere lojistik maliyeti ödemesinler. E, bu ürün de bir tamirci arkadaşımızdan geliyor ki hangi işlemin yapılacağı kendisine zaten söylendi, bilginiz olsun. E, zaten uzun zamandır bana sorulan bir soruydu. E, elime böyle bir fırsat geçmişken sizlerle paylaşmak istedim. Arıza notları serisine ekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.